Bugün ormanda 99 gece oyununda hasar almadan oyunu bitirmeye çalışacağız. Evet arkadaşlar, şu anda oyuna giriş yaptım ve ben bu odunu hızlıca kırayım buradan, daha doğrusu ağacı kırayım ve siz de o sırada aşağıdan videoyu beğenin arkadaşlar. Ve kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Şimdi şurada bir tane de kömür gördüm, hızlıca onu da alalım ve bir seviyeyi zaten doldurmuş olacağız şu an. Hop, bunu da koydum, tamam. Şu anda ilk seviyeyi tamamladık ve şu anda etrafımız gördüğünüz gibi açıldı. Arkadaşlar bu arada bildiğiniz üzere artık bütün videolarımda bir tane kelime saklayacağım ve bu kelimeyi bilen kişiler arasından, yani bu kelimeyi yoruma yazan kişiler arasından bir kişi 100 Robux kazanacak her videom için. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Ve böylece kelimeyi bulmuş olursunuz ve aşağıdan da abone olun dediğim gibi. Şimdi arkadaşlar oyunumuzun mantığı şu şekilde. Asla ama asla hasar almam yasak. Yani kurtlar olsun, ne bileyim başka canavarlar olsun, herkes dahil. Yani hiçbir türlü hasar alamam. O yüzden ben buradaki saplingleri, yani bu tohumların hepsini olabildiğince toplayıp bütün base'in etrafını çevirmek istiyorum. Yani benim amacım şu anda bu şekilde olacak. Yani buradaki olabildiğince her şeyi toplayıp etrafı şey yapacağım. Ondan önce ilk başta bunu 3 seviye yapmak istiyorum ben. Şuradan bir tane daha odun kırayım hızlı bir şekilde ve ondan sonra da campfire'ımızı 3 seviye yapalım. Bizim base'in etrafını olabildiğince çevirmek için çok fazla bir şekilde sapling gerekiyor. Yani tohum gerekiyor. O yüzden bir sürü sapling toplamamız lazım. O yüzden de bir sürü ağaç kırmamız lazım demek oluyor bu zaten. Şimdi buradaki ağacı kırdığım zaman büyük ihtimal şu ateşi bir tur daha level atlatabileceğim gibi geliyor şu anda bana. Hızlıca bir bakalım oluyor muymuş? Aynen öyle. Şu anda 3 seviye yaptım. Hızlı bir şekilde şuradan bir tane çocuk bulmamız gerekiyor. Çünkü oyunu ne kadar hızlı bitirirsek o kadar iyi olacak bizim için. 385 metre şu taraftaymış bu arada. O yüzden hızlıca o tarafa gidelim ama önce benim ilk başta silah bulmam lazım derken benim bu arada uzay klasım vardı, onu unuttum. Hatırlarsanız bunu yayındayken almıştık ve güzel bir klas bu arada, gerçekten çok beğendim. Akşam oluyormuş bu arada, o yüzden şuradaki kömürleri, bu arada yanımızda maden çıkmış. Oha, çok şanslıyız galiba şu an. Buradaki kömürleri alıp direkt base'e döneceğim. Dediğim gibi hiçbir türlü ama hiçbir türlü hasar alamam. Yani şu anda hasar aldığım zaman oyun tamamen bitiyor. Şuradan hemen şu sandığı açalım ve direkt base'e dönmem lazım ve güzel bir tane bandaj çıktı ama diyeceğim ama bandaj zaten bizim işimize yaramıyor. Çünkü hasar alırsak eğer ki oyun bitiyor. O yüzden şuradaki sandığı da açmak istiyorum. Bu arada çocuğun yeri hemen arka tarafımızda. O çocuğu kurtaralım, ondan sonra base'e dönelim. İlk gece bu arada yaratık gelmiyormuş. Onu bir arkadaşımız söyledi bana. Vallahi kankim teşekkür ederim. Sadece korkutma amaçlı spamlanıyor falan dedi sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam. Bu arada şunları hızlıca keselim bakalım. Güzel bir tane wolf pet çıktı bu arada. Şu kömürler aslında base'e bırakıp gelelim. Evet. Bunları base'e bırakalım çünkü etleri almamız gerekiyor. Açlık durumumuzu birazcık yenilememiz lazım. O yüzden hızlıca bunları base'e bırakacağım. Bir tanesini ateşe koydum. Birazcık azalmıştı. Hızlıca şu etleri toplayalım gelirken ve şu çocuğu kurtaralım ilk günden. Çünkü bildiğiniz üzere olabildiğince hızlı bir şekilde bunları toplamamız gerekiyor. Çünkü 99 günü hızlıca bitirmemiz lazım. Şuradaki şeyi öldüreyim hemen. Hasar yemememiz lazım arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz mantık bu şekilde işliyor şu an. O yüzden olabildiğince bana hasar verecek her şeyden uzak durmam gerekiyor. Bak mesela kurt arkamdan tam saldıracak, tam vuracakken hızlı bir şekilde kaçtım. Şu anda çok rahat bir şekilde hallettim bunu. Şimdi buradaki sonuncu kurdu öldürdüm ve evet, gördüğünüz gibi hızlıca şuradan çocuğumuzu alalım ve gidelim. İlk olarak şuradan chest'i açmak istiyorum. Güzel bir tane bir şey verirse bunun içinden çok güzel olacak bizim için. Ve Good Axe güzel güzel. Good Axe iyidir. Hızlı şekilde odun modun kırarız. Şuradaki şeyi de elimize alıp götürelim. Tamam, ilk çocuğu kurtardık. Şu anda çarpanımız arttı. Olabildiğince yatak ve çocukların hepsini hızlıca kurtarmam gerekiyor. Çünkü 99 günü olabildiğince hızlı kurtarmam lazım. Tamam, yemeklerimizi de pişirdik güzel bir şekilde. Şuradaki kömürleri bu arada direkt yakalım ya. Gerek yok herhalde. Şöyle tak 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 yaktım. Tamam, 87 oldu. Şimdi sabahken acilen hızlı bir şekilde şuradan birkaç tane craft yapalım. 20 tane odun istiyormuş, hemen yapalım. Tamam, buradaki odunları hızlıca buraya atacağım bu arada. Direkt ateşe atmak yerine craft yapmam lazım. Çünkü ağacı craftlamam lazım. Daha doğrusu yatağı craftlamam lazım. Hem bunlardan sapling de çıkacak. Base'in etrafını şey yapmam lazım. Çünkü akşamları bildiğiniz üzere bazı geceler saldırı falan oluyor. Base'in etrafını olabildiğince çevirirsek bunlar bize saldıramaz ve güzel bir şekilde halletmiş oluruz onları da. Şimdi 11 tane daha odun lazım bana şu anda. Bir de tek başıma oynadığım için birazcık daha zorlayacak şu anda bu challenge bizi. O yüzden yapacak bir şey yok ama bu challenge'ı başarıyla tamamlayabileceğim derken yanlışlıkla buraya yaktım ya, buraya koyacağım ama neyse. Şu an 2 tane daha ağaç kırmam gerekiyor ve 2 ağaç da burada zaten. Ve şu an son ağacımı da kırdım. Bunların ikisini de götürüp hızlıca yatağımı craftlayacağım ve şu anda artık çarpanımız biraz daha fazla olacak. Hop, craftladım şöyle. Bunu da hızlıca şöyle direkt buraya koydum. Şu anda çarpanımız 3-3 olması gerekiyor. Bir tane çocuktan, bir tane yataktan, bir tane de normal gelecek. Bence okey bu arada. Şu an gayet güzel. Şu saplingleri şuraya toplayalım. Yani olabildiğince bana hasar verebilecek olan şeylerden uzakta kasılmam gerekiyor. Yoksa bildiğiniz üzere içimizden geçerler bizim. Evet, akşam oluyormuş şu anda. Aslında şuradaki chest'i açabiliriz var ya, içine gidip. Hızlıca gidip açalım, sonra da base'e dönelim. Buranın içinde kömür var. Güzel, gayet güzel. Şimdi hızlıca buradaki chest'i açalım derken chest çıkmadı. Yani bu birazcık sıkıntı oldu. Chest maalesef ki çıkmadı. Şuradaki radyo şeyini alabiliriz. Tamam, şu an ilk ikinci güne göre, daha doğrusu ikinci geceye göre gayet iyiyiz bu arada. Yani okeyiz. Bu arada 96 oldu bu. Bunu aslında bir tur fullleyebiliriz bak. Şuradan bir tane ağaç kırayım hemen. Onu bir fullleyeyim. Ateşimiz bir tur daha upgrade'lensin. Çünkü ikinci çocuğu da almamız lazım. Odunlarımızı buraya koydum. Çok güzel. Şu anda level 4 oldu bile bu arada. Zaten level 5'te fullleniyor bildiğiniz gibi. Bu arada level 4'ü hızlı bir şekilde yaptım. Ha. Çok zorlanmadım açıkçası. Bence okey şu anda. Bayağı iyi ilerliyoruz. Bu arada haritada craftlayalım ya. Bir tane daha ağaç kırayım şuradan hemen ben.
Çünkü harita bu oyunda en önemli şeylerden biri. O yüzden haritayı olabildiğince hızlıca craftlayın yani söyleyeyim. Haritamızı da buradan aldık. Şimdi buraya koydum direkt haritamızı. Güzel. Artık M'ye basıp buradan haritamızı kontrol edebiliyoruz. Şimdi çocuk 800 metre şu tarafta. Şuradaki etimizi yiyelim. Bu arada et acilen toplamamız lazım ve bizim yeni çantaya ihtiyacımız var. Şimdi bugün çocuğu alalım. Çocuğun yanında zaten öldürdüğümüz şeylerden et çıkacak. O etleri de alalım. Ondan sonra base'e dönelim. Sonra etrafı gezmeye başlayabiliriz ufaktan. Şu an benim ilk amacım olabildiğince hızlı gün atlamak. Yani 99 günü ne kadar hızlı bitirsem o kadar iyi benim için. Çünkü ne kadar gecikirsem o kadar fazla bana vurma şeyleri artacak. Yani olasılıkları artacak ve bu benim birazcık sıkıntıya sokar. Challenge'ı daha doğrusu sıkıntıya sokar. Evet, şu anda geldik. Alfa kurtlar bekliyor. Şimdi bir tanesini şuradan çekelim bakalım. Tamam, birinciyi öldürdük. Güzel, gayet iyi. Şimdi ikinciyi çekeceğim. İlk başta silahımın enerjisinin dolmasını bekliyorum derken tamam doldu şu anda. Hop, bunu öldürürüz herhalde. Aynen. İkinciyi de öldürdük. Et de kasıyoruz bir yandan. Güzel bak, bu et mantığı iyi ya. Tamam, bu kurt da öldü. Gayet güzel. Şu an bayağı iyi ilerliyoruz bu arada. Yani ikinci çocuğu da alacağız bugün. Sonra üçüncü çocuk, dördüncü çocuk derken ooo bir dakika, bunu şuraya koyayım da bunu unutmayalım. Şimdi şuradaki kurt da bana gelirse çok güzel olacak. Kankim bana gel ha. Tamam, gayet güzel bu arada. Hızlıca şu çocuğumuzu da kurtaralım. Şu anda hiç sıfır hasarsız çok güzel bir şekilde ilerliyoruz bu arada. Bu şekilde devam edersek challenge çok kolay bir şekilde bitecek gibi geliyor bana. Siz de bu arada bu tarz challenge'lar varsa aklınızda eğer ki yorumlarda belirtin arkadaşlar. Ben de yaparım derken bir tane revolver çıktı. Bu güzel oldu bu arada. Mermimiz kalmadığı zaman onu kullanırız. Şuradaki fuel'i alalım. Etlerinden bir tanesini de alalım gidelim. Aa bir dakika, çantam zaten doluymuş. Tamam, bu fuel'i alıp götürelim direkt base'e. Şurada altılı odun var bu arada. Bunları aslında craft için kullanabiliriz direkt şey yapmadan. Yani benim şu an tek korkum aslında kurtlar yerine bu akşamları gelen şeyler. Çünkü uzaktan vuranlar var bildiğiniz üzere. Onlar bizi birazcık sıkıntıya sokabilir ama ben onları halledeceğimi düşünüyorum. Yani çok sıkıntıya sokmaz gibi. Şimdi çocuğu falan hepsini bir buraya bırakalım. Ateşimizi bir tür upgrade'lememiz lazım. Ondan sonra olabildiğince craft yapmamız lazım. Craft malzemelerine şekilde bir ona bir bakalım. Tamam, 1'e 5 istiyormuş. Hızlıca bunu craftladım. Şimdi ne istiyor regular bed için? 5 tane gear istiyor. Şurada bir yerde bir tane gear şeyi görmüştüm. Hızlıca onu alıp sonra dönelim. Çünkü şimdi akşam olacak derken akşam oldu şu anda. Tamam, şurada bir tane bolt buldum. Şurada bir tane daha gear yeri vardı. Onu hatırlıyorum bak. Oradaki gear'ı alıp direkt döneceğiz. Şurada bir tane fuel var. Onu alalım. Şurada bir tane daha gear yeri var. Ama kurt biraz arkadan geliyor. O yüzden birazcık sıkıntı. Şuradaki radyoyu alalım. Ondan sonra zaten herhalde yetiyordur şu an ya. Tamam, elime bir tane de kömür aldım. Direkt base'e dönelim. Şu anda elimdeki gear'lar yeni yatak için büyük ihtimal yetiyordur. Onu da koyalım ve 5x çarpanımız olacak direkt. Yani 10. güne ulaştık demek oluyor bu. Tamam, gayet güzel. Çok sağlıklı bir şekilde base'e döndük bu arada. Şimdi bunların hepsini burada yakacağız. Kaç boltumuz olmuş bu arada? Hızlıca bir kontrol edelim. 9 tane olmuş. Tamam, bir tane regular bed yaptım ve bunu da buraya Koydum şu anda. Şu anda çarpanımız 5x oldu. Şimdi diğer çocuğun nerede olduğunu bir hızlıca kontrol edelim. 1000 metre şu taraftaymış bu arada. Güzel. Şimdi ateşimiz ne durumda? 59'a getirdim. Tamam, gayet güzel. Ateşimizi bir tur upgrade'ledikten sonra aslında güzel şeyler yapabiliriz ama bizim şu anda birazcık chest açmamız lazım. Şu elimizdeki baltayı geliştirmemiz lazım bizim. Artık odunların hepsini buraya koyacağım çünkü craft malzemesi lazım. Şimdi gidelim etraftan birazcık chest bulalım. Kurtlardan uzak, yakıt, işte ne bileyim chest. Aa bak chest, şu anda elimizdeki çantayı bir tur upgrade'lememiz lazım. Onun için de acilen chest lazım bize. Yani şu anda chest büyük ihtimal hayat memat meselesi diyebiliriz. O yüzden hızlıca şuraya bir girelim. Aha güzel, bir dakika, burada altın bir tane chest bulduk. Bunu bir açalım bakalım, içinden güzel bir şey çıkabilir çünkü. Defense blueprint okey okey, güzel güzel bu arada, savunma için güzel olabilir bu. Şimdi şuradaki şeyleri alalım hızlıca. Bakalım bunun içinde bir şey var mı? Şurada bir tane kömür gördüm bu arada, arkamızda bir tane kurt var. Durduğumuz an büyük ihtimal ısıracak bizi direkt. Şimdi şuradaki ahıra bir girelim. Ahırda bir tane chest olması gerekiyor. O chestle birlikte bakalım içinden ne çıkaracağız. Şurada da bir tane chest var bu arada. Bu arada açlığım gelmiş. Şuradan berileri yiyip acil base'e dönmem lazım. Çünkü bildiğiniz üzere hasar alırsam oyun bitiyor. O yüzden açlığıma ve hasar almamaya olabildiğince dikkat edeceğim. Yani riske atmadan oynarsak bu challenge'ı çok rahat bir şekilde bitireceğimize inanıyorum ben. Şurada bir tane mermi gördüm bu arada. Onu da alalım, sonra base'e dönelim. Şu an çok zorlanmıyorum bu arada. Okey denenebilir bir şeydeyiz yani. 99 günü çok rahat bir şekilde bitireceğimi düşünüyorum ben. Şöyle envanterimizi de boşalttım buraya. Tamam, tekrardan çıkabiliriz ama ilk başta bir yemek yiyelim şuradan. Gayet güzel abi. Şimdi etrafı birazcık gezmeye devam edebiliriz. Hızlıca şuradaki kulübeye falan bakalım. Şimdi buranın içinde bir tane kurt çıkıyor diye hatırlıyorum. O yüzden ona birazcık dikkat etmemiz lazım. Oo, bu akşam saldırı varmış arkadaşlar. O yüzden buradaki chest'i alıp direkt döneceğim. Çünkü birazcık plan yapmam lazım. Güzel bir tane body buldum. Ama body'nin çok bir anlamı yok. Şuradaki odunları alalım. Bir de şurada kurt çıkacak. Evet, akşam oldu. Şu an acilen base'e dönmemiz lazım. Çok acil. Yani bu saldıranlar aslında base'deyken ben uzaktan şey yapabilirim bu arada, bir dakika. Tamam, saldıranlar orada, uzaktan vuran var mı? Bir ilk başta onu bir kontrol edelim. Uzaktan vuran yok. Tamam, gayet güzel bu arada. Uzaktan vuran yoksa sıkıntı yok demek oluyor zaten bu direkt. Tamam, bu da sonuncu zaten. İki tane gelmiş. Güzel. Cultist gemi de aldım ve şurada craft'a koydum direkt. Bunları da yakabiliriz zaten. Şöyle gel bakalım sen de aslan. Envanterimi tekrardan boşaltayım şuraya. Tamam, yakılacak şeyleri yakalım. Ondan sonra zaten büyük ihtimal upgrade olmuş olacak derken olmadı. Yemek durumumuz birazcık vahim arkadaşlar. O yüzden zaten şurada birkaç tane etimiz duruyordu. Onları bir toplarız. Bu arada ben birazcık bizim o öldürdüğümüz yeri kaybetmiş olabilirim <laughs> arkadaşlar. Bilginiz olsun. Neyse, şurada bir tane maden buldum. Şuradaki kömürleri toplayayım en kötü. Şuradaki chest'i de açtığımız zaman çok güzel. Bunları base'e bırakıp direkt gidip o etleri aramamız lazım bu arada. Strong flashlight okey, yani çok önemli bir şey değildi ama yine Elimizde bulunsun yani. Şimdi elime bir tane de radyo aldım. Bu arada bizim bu öldürdüğümüz yer harbiden neredeydi? Ben gerçekten unuttum bu arada onun yerine. Şimdi bizim diğer yatağı craftlamamız lazım. Sonra bu ateşi yükseltip zaten şimdi yükselteceğim. Üçüncü çocuğu gidip almamız lazım. Şuradaki chest'i bir açalım da ondan sonra hallederiz. İlk başta bu chest önemli bildiğiniz üzere. Tamam, bir tane bandaj çıktı. Oo, buradaki şeyleri alalım bu arada. Buradaki kalsın bunlar. Şöyle bir sorunumuz var arkadaşlar. Maalesef ki öldürdüğümüz şeyler siliniyormuş. Yani ben şu anda mesela ilk defa bunu öğrenmiş oldum. Yapacak bir şey yok. Şuradan hemen kurt öldürür ayarlarız zaten. Zaten akşam oluyor şimdi de. Tamam, elime aldım, hızlıca dönelim bakalım base'e. Bu arada şu anda gayet güzel ilerliyoruz bence. Yani okey izlenebilir. Şimdi ilk olarak buradan craft malzemesi bakacağım. Ona 15 istiyor. Şu anda odun lazım sadece. Bu saplingleri de şöyle ekelim bakalım. Birazcık base'imizi savunma yapalım. Bir de şuradaki ağaçları kıralım çünkü odun lazımmış bize. Hatta aslında eve de gidebilirdik direkt ama neyse şuradakileri bir kıralım. Tamam, güzelce bir odun topladık. Bunlarla birlikte birazcık daha var orada zaten. Onları da alacağım ama şu an craft'ı yapabiliyoruz. Şu anda ne gerekiyor diğer yatak için? 10'a 10 gerekiyor. Tamam, zaten 10 tane şey varmış gear. Bir tane 10 tane de bir de odun toplayacağız. Ki onlar kolay aslında bu arada ya. 10 tane şeyi direkt bu chair'lar falan vardı. Sandalyeler falan vardı. Oradan hallederiz direkt. Onun için şuradaki eve gitmem gerekiyor. Aynen, zaten dibimde direkt hızlıca şuraya gireyim ve ayarlayayım onu da. Tamam, şuradaki chair'ları alalım. 3 tane chair, 2 tane de kömür varmış burada. Bu arada şuradaki odada ne var ona bir bakalım. Şimdi 3 tane chair, pardon 2 tane kömür buraya, 3 tane chair da buraya. Tamam, şu an yeteri kadar odunumuz var. Hızlıca yapalım ve koyalım bunu da. Şu anda çarpanımız galiba 1, 2, 3, 4, 5, 6 olması gerekiyor. Yani şu anda 21. güne basacağız direkt. Bu arada gayet güzel. Şimdi diğeri için 2 tane gem, 30 tane şey ve 20 tane. Tamam, okey, bunları yaparız. Şimdi buradaki defense blueprintleri bir ilk başta halledelim. Şuraya koymak istiyorum ben üçünde. Çünkü bunları direkt bunun içinden geçiririz yani. Şuradaki kurdu bir öldürelim de şu arkadaki kulübeye girmek istiyorum çünkü. Oo, bir dakika. Bir dakika, bu biraz işleri değiştirir arkadaşlar. Şu an bayağı iyiyiz. Bandajları aslında bırakabiliriz. Zaten kendimizi kaldırmayacağız. O yüzden bandajları direkt bıraktım oraya. Şimdi 1000 metre ileride diyordu fakat nerede acaba tam olarak bu çocuğumuzun yeri? Ha, buradaymış. Tamam, buldum şu an. Rahat bir şekilde hallettik. Şimdi buradaki çocuğu bir kaldıralım ama ilk başta şunları öldürmem gerekiyor. Şimdi bu arkadaşın yanında gördüğünüz gibi birkaç tane ayı var bu arada. Direkt bunları rifle'la keseceğim ya. Tamam, ilk ayımızı öldürdük. Tamam, buradaki etleri bu arada toplamamız lazım ya. Et lazım olacak çünkü. Ayılar peşledi beni ya. Vallahi peşledi beni ya. Oha, kocaman bir tane chest buldum. Hayda, çıkan şeylere bak. Torn body çıktı da abi. Body lazım değil zaten. Ben ufak bir hasar alsam bile oyun bitiyor direkt. Neyse, akşam oluyormuş. Hızlıca base'e dönelim bu arada. Şuradan bir tane elimize de et alalım. Bu etleri unutturmayın arkadaşlar. Toplayacağız çünkü. Akşam oldu bu arada. Acil base'e dönmemiz lazım. Yoksa sıkıntı olacak bizim için. Tamam, sağ salim base'e döndük arkadaşlar. Şu eti bir yiyeyim hızlıca. Şuradaki çocuğu falan bir bırakayım buraya. Tamam, şu anda çarpanımız galiba 7 olacak bu çocukla birlikte. Gayet güzel, 28. güne basmış olacağız yani.
Mantıken. Şu an elimizdeki çanta 5'lik olduğu için baya kötü bu arada. Yani bizim şu anda çantamızı acil upgrade'lememiz lazım. Bunun dışında bir de şuradaki ateşi upgradeleyip buradan birazcık craft yapmamız lazım. Şimdi gidelim, şuradaki etlerimiz vardı. Etleri toplayalım. Eğer ki silinmediyse ondan sonra base'e getirelim onları. Evet, etlerimiz silinmemiş. Gördüm şu anda şurada duruyor hepsi. Onları bir toplayalım, sonra birazcık chest açmaya gidelim. Çünkü dediğim gibi bu chestler acilen açmamız lazım. İlk chest'imiz burada. Aldığım bir tane chest. Güzel bir tane bize çanta verirse aslında çok güzel olur derken medkit verdi. Almayacağım zaten. Medkit falan lazım değil çünkü dediğim gibi hasar aldığımız zaman zaten challenge'ımız direkt bitiyor. O yüzden bandaj falan toplamama gerek yok. Bu arada bu şu anda hasar almama challenge yapıyorum ya, her yerde bandaj falan çıkıyor şu an. Yani her yerde çıkıyor ama böyle harbiden yani normal oyunda bu kadar çıkmaz gerçekten. Yani kullanamıyorum ya, o yüzden bol bol veriyor. Bol keseden fırlatıyor direkt. Şimdi bu chest'imizi açalım bakalım içinden ne çıkacak. Hızlıca revolver çıktı ya. Hayır ya. Abi bir tane çanta lazım bize, hala bir şey vermedi ya. Şaka gibi, vallahi şaka gibi. Oo, bugün saldırı olacakmış bu arada. Aha, açlığım da geldi. Bir dakika, acil base'e dönelim ya. Açlık biliyorsunuz sıkıntı yani, bittiği an direkt hasar yeriz ve oyun maalesef ki bitmiş olur. Ve burada da et kalmış bu arada. Allah Allah. Evet, son anda etimizi yedik bu arada. Şunları acil pişirelim ve hop tamam. Tamam, açlığımı fullledim, sıkıntı yok. Şu anda birazcık dışarıda duracağım çünkü saldıranlar gelecek. Şu anda saldıranların bir tanesi dibimde doğdu bu arada, sıkıntı yani. Uzaktan vuranları bir buradan halledelim. Ondan sonra her şeyi zaten bitiririz direkt. Tamam, uzaktan vuranlar okey. Şimdi sadece bunları bunların içinden geçirmem kaldı. Onları da şimdi hızlıca halledeceğim zaten. Şöyle rahat bir şekilde bunları bunun içinden geçirerek öldürebiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Bunları da bilmiyorsanız öğrenmiş olun. Güzel, şimdi bu hazır. Odun ve gear lazım. Odun ve gear'ı kasarız. Onlarda dert yok. Yani 12 tane odun ve 20 tane gear kasmam lazım şu an. Umarım kafama yıldırım falan düşmez ya. Gerçekten var ya, şu an oyunun içinden geçer yani öyle bir şey olursa. Diamond çıktı abi chest'ten ya. Hayır ya, bana diamond lazım değil arkadaşlar, yapmayın rica ediyorum bakın. Diamond lazım değil yani. Şu an lazım olan şeyleri vermiyor. Bak normalde lazım olmasa verir ama lazım değil ya şu an. Her şeyi veriyor kanki. Şu an çanta lazım bana yani şu an en önemli şey çanta. Tamam, şuradaki chest'i de açalım. Hadi be, çantayı ver de bitirelim bu oyunu. Medkit verdi abi yine, şaka gibi, vallahi şaka gibi ya. Sabah oldu, şimdi hızlıca şuralara bir gidelim bakalım neler var oralarda. Bir tane çanta bulursak var ya, hayatımız çok kolaylaşacak bu arada. Ve şu anda çarpanla birlikte yaklaşık olarak 43 gün olması gerekiyor ya da 42 gün, ikisinden biri bir bakalım. Bak aynen 42 günü kadar şu anda bitirdik zaten. Yani neredeyse şu anda günlerin de yarısını bitirmiş durumdayız. Şuradaki mermileri alalım bu arada, lazım olacak. Bu arada etrafta çok fazla kurt birikmeye başladı. Bunlar birazcık sıkıntı. Şuradaki chest'i açalım bakalım. Hadi be, içinden ver bir tane be. Orta seviye bile olur yani bak. Sadece abi sen ne diyorsun işte, bak bu lazımdı bize. İşte gerçekten şu an oyunun kaderi değişti arkadaşlar. Şu an oyunu bitirmiş durumdayız diyebiliriz. Şimdi birazcık ilk başta buradan Et kasmamız gerekiyor. Tamam, bu etlerle birlikte bayağı bir etimiz oldu bu arada. Şu an direkt base'e dönebiliriz yani. Güzel güzel, gayet iyi. Bak bu çanta gerçekten çok iyi oldu. Yani normalde 5 toplayabiliyorduk. Şu an 15, yani 3 kat daha fazla eşya toplayabiliyoruz tek seferde. Yani sürekli dönmek zorunda kalmayacağız artık. Tamam, etlere bak abi, mis gibi ya. Vallahi mis gibi. Bak şunu şey attım, gayet güzel. Şimdi tekrardan çıkabilirim yola. Tamam hadi chest'ten güzel bir şey verir mi? Bir tane balta falan verirse böyle strong axe falan. Evet abi, bayağı verdi yani, başını verdi biraz. Bu arada akşam oldu. Acilen base'e dönmemiz gerekiyor. Şurada zaten bizim yerimiz. Oha, yol üzeri bir de mikrodalga aldım bu arada, arkamda peşledi. Vallahi peşledi. Tamam, şimdi muhtemelen yeterince bu arada şeyimiz vardır. Güzel, gayet güzel. Şöyle şunları buraya atalım. Ateşimiz 66'ya geldi. Yeterince yemeğimiz var bu arada. Şöyle yiyelim hatta, şunları bir görelim. Bayağı var yani. Bayağı bayağı fazla var hatta. Tamam, bir tane yakıt şeyi buldum. Şimdi bunun içinden de bir tane yakıt barrel falan verse var ya, of çok fena şeyler olur ama bir vereceğini çok sanmıyorum. Güzel, bu da olur. Defense blueprintler iyi ya, ben seviyorum defense şeylerini. Şimdi o tarafta kış falan var. O yüzden o tarafa çok bulaşmak istemiyorum. Diğer tarafa gidelim. Ama diğer tarafa da gidemiyoruz şu anda. Abo birazcık sıkıntı. Biz çok ters yöne gelmişiz ya. Tamam, bir tane chest var. Chest'i açmaya gerek var ya, açalım. İçinden bandaj çıktı. Açmasak da olurmuş yani. Bu arada iki tane fuel barrel var. Bir dakika bir dakika. Bir de karnımız acıktı. Hemen şöyle yemeğimizi yedik. Abi çok güzel bir şey şu ya. Tamam, buradaki fuel barrel'ı da aldım. Şurada da var bir tane. Onu da alalım. Abi yağmur birazcık sıkıntı oldu. Bak bu biraz ateşin gücünü düşürecek çünkü. Başka şurada bir şey var. Peki o ne? Fuel barrel. Tamam, bunu da alalım. Bir tane daha kömür buldum. Şu an 9 tane yakıtımız var. Aa, bu gece saldırı olacakmış. Tamam. Base'in dışında bekleyip öldürebiliriz. Sıkıntı yok. Yarın dördüncü çocuğu aslında bulursam çok güzel olurdu ama yapacak bir şey yok. Aha bir dakika. Vallahi dibimden gitti ha. Şimdi ateşimiz %58. Tamam, çok fazla içinden geçmemiş. Gayet iyi aslında. Tamam, şimdi dışarıda bekleyeceğiz ve gelenleri öldüreceğiz. Şimdi dışarıdan vuranları hallettim. Sadece burada içeriden saldıranlar kaldı. Onları da şöyle halledeceğim ve zaten bu günü de böylece atlatmış olacağız. Şu defense blueprintler iyi ya. Bak bak. Aa bitti bir dakika elimde ama bir tane daha var. Sıkıntı yok. Şöyle hemen yenilerini koyayım ben buraya. Geçin bakalım içinden aslanlarım. Şimdi şuradaki gemi hızlıca şöyle craft'a koyalım ve şuradakileri yakalım. Şu an okeyiz aslında ya bu arada. Bayağı ilerledik ya. Gerçekten bayağı ilerledik. Şunları da bir koyalım. Atlayacak mı? Aa vallahi atlattık. Çok iyi. Hatta 3 tane bile kaldı yani elimizde. Gayet güzel diyebiliriz şu an. Şimdi şu yemek de hızlıca olsun. Şunları da üstüne koyayım. Direkt sıfırlandığı zaman otomatik alsın içine. Şimdi çocuk 1284 metre şu taraftaymış. Hızlıca gidelim, çocuğu alalım ve dördüncü çocuğumuz da gelmiş olsun. Hatta şu yemeği de alalım bir dakika. Bu arada şu an birazcık et toplayabiliriz aslında etraftan. Zaten öldürdüğümüz ayılardan büyük ihtimal bayağı et çıkacak. 15 tane direkt base'e götürürüz. Oo, şurada fuel barrel var bu arada. Şunu alalım ya. O kadar da şey değil. Bu arada şu tuzağa atlasaydım ağlardım bu arada gerçekten yani. Oyunun neredeyse bitirdim şu anda. Ufak bir hatada gidip de öyle bir şey yapsaydım gerçekten ağlardım yani.
Aynen öyle. Çocuğun yerinde bulduk güzel bir şekilde. Şimdi şunları öldüreceğim ve içeri gireceğim direkt. Tamam, ilk ayıyı öldürdüm. Şöyle yemeklerini de toplayayım hızlıca. Tamamdır, bunu da öldürdüm. Şöyle bunun da yemeklerini toplayayım. Tamam, diğerlerini zaten toplamaya gerek yok şu an. Bu arada bu gece bu bizim saldıran yani asıl canavarımız sinirlenmiş galiba birazcık. Yani şu anda bir uyarı verdi bize. Aa, kış başladı. Acil alıp dönmemiz lazım. Tamam, bunu da öldürdüm. Şimdi galiba bir ya da iki tane ayı kalması gerekiyor. Hızlıca bir kontrol edelim bakalım. Aynen bir tane var şu anda. Aynen iki tane var. Gayet iyi. Arkadaşlar şimdi base'e döndüm çünkü birazcık akşam oldu. O yüzden sıkıntı yaşamamak için şöyle birkaç tane kendime yemek craftladım ve şimdi tekrardan şeyi almaya gideceğiz. Orada birkaç tane ayı kaldı. Onları keseceğim. Daha doğrusu bir ya da iki tane kaldı sanırım. Tam hatırlamıyorum şu anda. Gidip onları keselim. Ondan sonra zaten bitti direkt. Tamam, ayılarımızı gördüm. Hatta şöyle kafasını tak diye bir tane vurdum. Oo, tek attım. Ve şu an son ayıyı öldüreceğim bu arada. Son ayıyı öldürdüm abi. Çok güzel. Şöyle keyimizi de aldık. Şöyle kapımızı açacağız ve işimizi bitireceğiz. Şöyle bu arada yemeğimizi yiyelim bir tane ya. O kadar yemek yaptık yani, bir yiyelim. Ya çocuk sen ne yapıyorsun buralarda Allah için? Bir saattir seni arıyorum burada. Bu arada rifle'ımızın mermisi bitmiş. Aha, defense blueprint güzel. Bu rifle'ı atabiliriz aslında ya. Lazım değil artık. Bizim revolver falan var elimizde zaten. Şunları da alalım. Sonra da base'e direkt dönelim. Oo, bayağı et var bu arada burada. Onu fark ettim şu anda. Şöyle hop cukkaladım şunları. Gayet güzel. Şimdi base'e dönelim. Ondan sonra yatak craft'ı için birazcık craft kasmamız gerekiyor. Yani craftlık malzeme kasmamız gerekiyor. Ondan sonra her şeyimiz bitecek. Ben bu arada daha fazla zorlar diye bekleniyordum ama yani çok şu anda zorlamadı açıkçası. Yani bayağı kolay bir şekilde bitirdim şu anda challenge'ı gibi bir şey oldu yani şu an. Tamamdır. Dördüncü çocuğumuzu da koyduk. Şimdi gidip çadırını kuracak dördüncü çocuğumuz. Ondan sonra her şeyimiz bitti. Sadece gün kasmamız lazım ve ilk başta yatak craftlamamız lazım onun için. Ama yataktan önce buradaki crafting bench 4'ü yapmamız lazım. 20, 30 ve 2 tane bundan istiyormuş. Şimdi totalde 41 tane odunumuz oldu. İlk başta şuradaki craft 4'ü craftladım ve şu anda 20 tane bundan 30 tane gear istiyor. Bu arada arkadaşlar size bu videonun kelimesini vereceğim. Yani videonun içine sakladığım bir tane kelime olacaktı bildiğiniz üzere. Bu videonun kelimesini şöyle yazayım sizlere, görün siz de. Kelimemiz bu arkadaşlar. Night yani gece demek. Bu kelimeyi yazan kişiler arasından bir kişi 100 Robux kazanacak bu videoda, bilginiz olsun. Ve bu tarz şeylerin devamını isterseniz de aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın ki ben de her videomda bunu yapmaya devam edeyim. Yani siz bana ne kadar destek olursanız ben de size o kadar fazla Robux dağıtırım gibi bir şey oluyor bu mantıkla. Şimdi şurada gear veren şeylerin hepsini bir toplayalım çünkü sadece bize gear lazım, bir de odun lazım birazcık. O güzel güzel, yeteri kadar gear toplamışız. Sadece şu anda 4 tane odun lazım. O yüzden şuradan hızlıca odunu kıralım ve gelelim. Evet, Giant Bed'i de hızlıca şöyle koydum ve şu anda çarpanımız 9 oldu. Yani 80 olacak, sonra 89 olacak. Yani 3 gün 4 gün falan bekleyeceğiz, sonra bitiyor direkt. Bu arada saldırı oluyor şu anda, bir dakika. Tamam, uzaktan vuranları öldürdüm şu anda, yerde yatıyor gördüğünüz gibi. Sadece buradakileri öldürmemiz lazım. Onu da zaten kolay bir şekilde halledebiliyoruz. Buradaki defensler sağ olsun içinden geçiyor direkt onların ve şu anda bunları da öldürdük. Bizim dördüncü çocuğumuzun çadırı nerede tam olarak? Yani şurada bir tane daha çadır olması lazım sanki ama nerede acaba? Evet, çarpanımız 9 oldu ve şu anda gün 80'e ulaştık. Yani şu anda 2 tane daha gün, daha doğrusu 3 gün daha yaptığımız zaman şu anda oyunu tamamen bitirmiş olacağız. Zaten AFK kalmam lazım şu anda. Evet arkadaşlar, şimdi tekrardan saldırı olacak ve aha bir dakika, dibimde doğdu. Tamam, şu uzaktan vuranları bir halledeyim ilk olarak. Şöyle Allah, kaçırdık yanlışlıkla. Ama o enayi zaten <laughs> direkt şunun içine girdi. Neden bilmiyorum ama eşeklik yaptı, biraz içine girdi. Şuradakileri öldüreyim ve zaten bu son gün şu anda. Bunlar da öldüğü zaman oyun tamamen bitmiş demek oluyor arkadaşlar. Tamam, uzaktan vuran öldü. Gayet güzel. Şu anda oyunu bitirmiş sayılabiliriz. Şöyle hızlıca şuradakileri de çekeyim ve öldüreyim bunları da. Şurada bir tane kalmış. Onu da öldürelim şöyle. Bana gelene kadar öldü zaten. Geçmiş olsun. Tamamdır. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu challenge'ı da başarıyla tamamlamış olduk bu şekilde. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 99 günü 75 dakika 51 saniyede bitirmişim ve 3 gemimi de böyle bu şekilde aldım. Daha fazla böyle challenge'ların gelmesi için ve bana destek olmak için aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın ve kanala abone olmayı unutmayın. Discord'umuzda çekilişlerimiz var. Bunlara da katılırsanız çok sevinirim. O zaman sonraki challenge'larda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.